Oyun açıldı mı?
Kaydı da başlattım. Aynen açıldı.
Tamam.
Çevrim içi oyunu. Buradan sana davet atacağım. Değil mi?
Sen mi atıyorsun, ben mi atayım?
Fark etmez. Sen oyunu az çok biliyorsun galiba, değil mi?
Ben atıyorum sana. Ya çok bir bilgim yok. Attım sana. Geldi mi?
Geldi. Kabul ettim.
Tamam. Benim oyun oyna ha. Geldi şimdi herhalde.
Lan adam burnuna bak amına koyayım.
Tamam.
Ben o burnu büyük mü olacağım?
O bir tane söyle. Hazır mısın? Oyunu başlatayım mı?
Birisi diğerinden daha olgundu. Ben olgun olmak istemiyorum. Nasıl değiştiriyoruz?
Sorun yok abi. Ben olurum. Fark etmiyor bana.
Tamam. Tamam, hazırım.
Tamam, başlattım. Ben şu sağdaki olurum abi. Abimin favorileri.
Hey, Vincent, what's your plan after
Yok.
Geçemedim.
this?
Sen mi sağdaki olacaksın?
I don't know.
Galiba.
Haven't really thought about it.
Tamam, sıkıntı yok.
You haven't thought about it?
Hangisini istiyorsan.
That must be a first for you, Mr. Overthinker.
There's a difference between overthinking things and being smart, Leo.
Are you implying that I'm not smart?
Your words, not mine.
Hey, I might not be smart in your book, but I do get shit done.
Olay ne kitabında akıllı olmayabilirim diyor.
Can't argue with that.
Bilmiyorum ki şimdi. Bu ikisi aynı görevde. Ha. Ben hangisi olacağım?
Ha, dur.
Ben bir iş yerleşti. Kolay para ve nasıl suçlu meğerse ağırlıklı. Ben diplomalı şey kariyer insanıymışım. Sonradan kolay para için suç dünyasına katılmışım.
Ben Leo olayım ya. Oh yeah.
Tamam mıyız?
Tam sen.
Tamam. Arabayı bağladıktan sonra erkekler. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Joseph Fares oyunu.
It Takes Two ile aynı yapımcı ya.
Hmm. It Takes Two da çok iyi.
Hmm,
Çok severim.
aynen.
Hatta onu da oynayabiliriz diyeceğim. O 40 GB ne? Yine oynarız ya.
Onu yengenden başka kimse oynamam.
Yeni şey yükledim.
Oynamam.
Ha tamam o zaman. Laf yok.
Close the gates.
Şey yeni oyun yükledim Far Cry. Ona başlayacağım bir ara.
Far Cry.
Aynen.
Hangisi?
5. Aha.
Tamam beraber şey yaparız onda.
Ben bir yere gidiyorum.
Multiplayer oluyor diye biliyorum.
Olur oynanıyorsa sıkıntı yok. Ben hapse girdim galiba. Seni de göreceğiz bekle.
Sesi çok yüksekmiş oyunun.
Ben de şu an iyi. Kontrol mü geldi? Ne oldu bana? Yok. Sağdaki sensin.
Get off the bus.
Koşuyor.
Ben şu an otobüsten aşağı. Ha, sen görüyorsun değil mi şeyi?
Keep it up, boys. We don't have all day.
Ekranımı.
He he görüyor. Sen de benimkini görüyorsun.
Tamam. Aynen görüyorum.
Bir dakika, bir sesi fazla kıstım galiba bu sefer ya.
Move your asses inside.
Git de ayır lan kavgayı.
Move it, maggots. Get inside.
Ayırmam. Hapiste ayıran götten yer. Ayıramam.
Çok doğru bir şey söyledim abi.
Mapustan kardeş. Sen ayırdır.
Hey, are you okay?
What do you want?
Nothing.
Then walk away.
Sure.
Aga adamı taciz et bırak. Şşş.
Shit, dude. That fight out
Sen ne
Ne var sende?
there, it was brutal.
diyorsun abi?
I could hear bones crack.
Prison life, man.
I guess you're right, but people fight in here every damn
You're up. Get in there.
Şşş.
day.
Sökül paraları çok konuşma.
It's way too crazy in this joint.
Tatilde değil.
Kavga et, seni tatilde değilsin değil.
You're not on a vacation. This is a fucking prison.
Look, dude, I don't want any trouble. Just leave me alone.
Ha tırık.
Relax, I'm just trying to toughen you up.
Lavrum tak takarım bıçak ya.
Oh, man, I'm not the tough type.
No shit.
Come here now.
Ayıp o.
Korktu adam senden.
He korkar tabii. Böyle burnu mızrak gibi kullanırım amına koyayım.
<laughs>
Burna bak. Karambit.
Arms up, stand still.
<laughs>
Hamza he, sana söylemiş.
Ellemeyi seviyorsun biliyorum bunu.
Get undressed.
Bunun farkındayım.
Soyun mu? Abi ben soyunuyorum. Ban yemek.
Hayda. Erkek götünden bir şey olmaz bence ya.
İnşallah.
Sure, take all the time you need.
Soyunuyorum ben çünkü.
Fucking asshole.
Dur yakından bakar.
Tamam yok herhalde bir şey gözükmüyor. Abi götüm açık kaldı benim.
<laughs>
Ugh, finally, there we go.
Lan başka bir şey de açıkta kalmış.
O gözükmüyor herhalde.
Göründü.
Dur ben çevireyim diyeceğim de dönmüyor ki amına koyayım.
Çevirme oğlum, ne çevirmeye çalışıyor? Ne yapacağım? Ban yedirteceğim.
Kanka işte şey amına koyayım.
<laughs> Şo hayırdır oğlum?
Yani gözükmesin diye. Aha amına koyayım.
You two, break it up, now!
Oğlum bu burnu sana saplarım ha. Yavşak. Siktir git.
Harvey sends some cards.
Dayı benim hala <laughs> götüm açık kaldı.
Fuck you and him.
Sikmeseler bari.
İnşallah.
Oo, GG buradan yeni gelenleri izliyor.
Aga biz çıplaklar kampına geldim ben amına koyayım. Herkes çıplak.
Ben de buradan sizi izliyorum. Düşünsene farklı bir şey yapıyormuşum amına koyayım buradan izleyip.
Aa,
Ananı sikeyim. <laughs>
My name is Williams, and this is my prison.
iyi.
Any questions?
Yeah.
Benim var hocam, peçete alabilir miyim?
When are we allowed visitors in here?
Abu abi çok ayıp. Gözünü mü sileceğim?
Hı hı.
Adamın amına koydular böyle.
Any other questions? Good.
Lan pipileri yok.
Welcome to your new home. We're done here.
You heard the man. Move out. We don't have all day. Go, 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 go!
Amına koydum seni.
Dur aşkım, seni takip etmeye <laughs> geliyorum.
Gel abi gel. Bakayım hele sen neredesin?
Yukarıdayım.
Aha gördüm seni. Merhaba.
Merhaba kardeş.
Let's go. Inside. Hey, relax.
Seni burada iyi ağırlayacağız.
I said do it. Go. Hey, take it easy, man. What's wrong with you? Close up cell 48.
Hayırdır amına koyayım? Kimin arkadaşına şey yapıyorsun sen? Not your floor. Ben niye çıplak çıkıyorum ya?
Let's go.
Aha.
Get in your cell.
Büyük kavga var ha dışarıda.
Get dressed.
Bir üstümü giydim amına koyayım ya. Hı.
Ben götü odaklayacaklar sandım.
Close up 49.
Aha yan yanayız.
Aynen.
Took you long enough.
Ben 40, 40, 49'um sen 48'sin.
Aynen.
Avluya çıktık.
Hey, Leo.
What?
Someone wants to talk to you.
Yeah? Who?
I don't know, man. It's over there. That's all I know.
Evet. Arada kıstıracaklar beni.
Gel hele gel gel. Gel bekleyeyim hele gel. Dur sen neredesin?
RBM ne ya?
Arkanda senin konuşmak isteyen adam. Şu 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 yalnız oturan bence.
Who's winning?
Me, of course.
Tamam. Bunu gösterdim. Ha, tamamdır.
İlgi noktalarını bul. RMB diyorum da RMB ne ki bende?
Hey, what's up with you?
Ben de bilmiyorum.
My wife left me, man. I got nothing anymore.
L shift koşu.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan adama?
What the hell are these guys up?
Ne yapıyorsunuz lan?
One. Whoa, what's going on here?
Boş ver boş ver.
He's a chiropractor. He's gonna fix my neck.
Cairo what?
Sanki niyeti farklı da.
It fixes people.
Dur ben seni arıyorum dur.
Kim benimle konuşmak istiyor ya?
So, first day at school?
First day at this school. I've been to other schools.
I bet you have.
Oo, biraz dips yaparım burada.
Take a look around.
Get that punk.
If you see any ladies,
Oo.
Ah.
Sap.
Böyle acaba kas yaptırıyor mu gerçekten?
Ah.
Dur sen spor şeyin mi oradasın?
Hı.
5.
Konuşmuyorum sizle.
What do you want, new fish?
What's going on here?
It's none of your business.
Sen orada beni dövecek olan adamlarla
Now get out of here.
Tough guy, huh?
konuş, muhtemelen onları da.
Are you looking for trouble?
Beni bekliyorlar amına koyayım.
No, but I'll let you know when I am.
Dur bakalım.
İlk setim bitti, geliyorum.
Gel sen gel bakalım.
Hayırdır lan, pamplandım oğlum burada.
Kanka orada adama dayıyorlar amına koyayım.
Bir bak. He.
There you are.
Seni izliyorum dur.
It's time to play.
Amına korum.
The fuck do you want?
Abi beni
It's not
Sikerim ben seni.
dövüyorlar abi.
about what I want. It's about what Harvey wants.
That piece of shit better be happy he's on the outside.
He might be on the outside, but he still pays me good, huh? Fact is, he pays me really good to kill you. And I don't really like you. So it's a win-win situation for me. Yeah.
Ah!
Piçe bak piçe. Dur onu ben haklayacağım, sen sakin ol.
Tamam abi.
Get in there, new fish.
Hey, hey, what the hell?
Yeah!
What are you doing?
Come on! Go, Dragomir, kill him!
Aa,
Huh?
Take him down!
You idiot. Come on, motherfucker!
kaçma lan, gel gel.
Oo. Hadi.
Abi ne?
Aa, sağ klik sol klik galiba.
LNB ne?
Sağ klik sol klik.
Sağ klik sol klik mi?
Aha.
He.
Idiot. Come on, motherfucker!
Left mouse button, right mouse button, okey. Tamam anladım.
Oh yeah.
Aga sağ klik savunma, sol hücum.
Dodge atma sağ klik. Vurmak sol.
Annem bizden bol bol kozalak, biraz da meyve toplamamızı istedi. Hayır koca kafa, annem biraz meyve toplayın, bol bol da kozalak getirin dedi.
İkisi de aynı şeyi söylüyor ama farkında değiller.
Amına koy. Bir sus. Klik.
Aynen.
Oo, iyi dövüşüyoruz adamım.
Dayı ben lavuğun amına koydum.
Al amına koy.
Vur oğlum vur.
Anam. Anam için, babam için. <laughs> Kız kardeşim için. Çok güzel tokat vurdu.
Aha.
Şimdi birbirimize dalıyoruz. Hoppa hoppa hop.
Öldür abi amına koyayım.
Hoppa hoppa. Amına koyayım. Drink bir. <laughs> Amına koyayım, bizi 6 kişi de aldılar. Şimdi biz suçlu olacağız muhtemelen he. Adamları dövdüğümüz için.
Order! Break it up before I put you all in solitary. Go on!
Dayı olan oldu artık.
You better watch your back.
You, keep moving.
Geliyorum ben.
Yeah.
Stay the hell away from me, okay?
Ne diyorsun abi? O kadar yardımcı olduk.
<laughs> Ben de anlamadım o.
Ayıp değil mi?
Orospu çocuğunun önünden gidemeymişim işte oğlum.
Yok abi estağfurullah öyle değilsin ya. Gençsin sen daha, toysun toysun.
Here you go. Come on, I don't got all day.
All right.
Lan acıktım amına koyayım ben
Thanks.
Yeah.
ya.
Next.
<laughs> Sümüklü yemekler. <laughs> Böyle burnunu karıştırıp yemek hazırlarken böyle hop lok diye atıyor içine.
Heh, onun proteini orada.
Sevmediği biri gelince sümkürüyor içine.
Nereye oturayım? Bakalım.
30 tadı nereden geliyor sanıyorsun?
Dur. Stratejik bir yere oturmam lazım.
Çok stratejik.
Selamun aleyküm beyler.
How about you two lovebirds have a chat somewhere else?
Yolu açar mısınız?
I want to eat.
Is this seat taken?
Hey, is someone talking?
Yeah, get lost.
No? Mm-mm. I don't hear anyone.
İp ne ya?
Duymana yardımcı olayım mı? Kulağına bir Osmanlı tokadı.
Me neither.
Bence de.
Beni hiç ne yap?
Hoppa.
Hey, what the hell are you doing?
Aga ne yapıyorsun?
Ah!
Ne yapıyorsun lan?
Duymuyorlarmış, benim kulaklarını açıyorum.
Sure, sure. Damn, man, go ahead.
Çocukları tek mi buldun lan? Şşş, hayırdır oğlum?
<laughs> Oğlum yolu tıkamışlar, bana racon kesiyorlar amına koyayım. Yok sinek mi vızıldadı, yok bir ses mi duydun?
How do you know it's crap? We haven't even tasted it.
Sikerim belanızı ha. Osmanlılar.
Ben bir yiyeyim aga ya. Yemek almıyor musun sen?
Bir dakika. Gazım var benim önce. Osurmam lazım. Dur şunların önünde. Lan nasıl menü menü duruyorlar, tiplere bak. Ne oldu lan? Yarra. Artistik yapıyordun. Dur şuraya bir osurayım.
<laughs>
Oh. Tamam ben şimdi yemeğimi aldım.
Ben niye sürekli içki içiyorum ya? Yemek yemiyorum ha.
O içki değil amına koyayım, hapishanede içkinin ne işi var?
Is that it?
Yeah. What do you think this is? A goddamn restaurant?
Hey, you, here I come! Huh? Lay down, it's time to die!
Hayda. Geliyorum geliyorum.
Kratos!
Allah.
Evet.
Oho.
Adamın başını götüne soktu.
Hayda.
Here, take this!
Ben yakalayayım. Ben yakalayayım bunu.
I'll kill you!
O kadar geri çekil.
Come on, scumbag!
Come on, come on!
Bu neydi amına koyayım?
Where are you going?
Karı gibi fırlattı.
Huh? Now I got your corner.
Fuck you, man! I'm gonna cut you!
Ha bak bu biraz iş görür.
Come closer.
Abi geliyor abi.
Let me carve you up.
Gonna wish you never been born!
Abi geliyor abi.
Come on, come on!
Think that'll slow me down? Fuck you, man! I'm gonna cut you!
Where are you going?
Slice him up!
Huh? Now I got your corner.
Oy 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 çok güzel dövüyorlar.
Benim amma koydular.
Die!
Hey!
Grab him! Come here, asshole!
Yeah, come on! Come on, what do you want?
Deli lan.
Who wants to die first? You? Yeah, come on! Die! Huh? Huh? Come on, first! Come on!
Hay orospu çocuğu.
Yeah! Take this! Take this! No!
Damn it!
O adam öldü bence ya. Kalbine sapladı sanki değil mi?
Dayı ben taşağımı tutuyorum ama ya.
He?
Benim adam taşağını tutuyordu herhalde. Darbe aldı.
Ha, kısır kaldın artık.
Shit. I hate those things.
Can orası.
Don't you have worse things to worry about in here?
Just be careful.
Abi icap etmez.
Oğlum az önce
Kad-
Be all right.
bıçak yedin amına koyayım, yeniden korkuyorum.
Just lay down and rest for a while.
Kadın hemşire bak. Kadın hemşire icap etmez abi.
Hayda. Aşkım oyun böyle.
Yeah, thanks.
<laughs> Ben yapmadım. O gevşek ne yapıyor lan orada? Senin ayarlarınla oynuyor ha.
Hayda.
Torunları da şerefsiz.
Sen daha şey değilsin ha.
Hey.
Ben ölmüşüm amına koyayım.
Hey.
<laughs>
I'm Leo.
Vincent.
Listen, thanks.
Vincent.
Don't mention it.
Abi ne kadar çirkin.
I mean it, man.
What's your beef with that guy anyway?
Benim bir teyzem yazdı lan ona.
Let's just say it's a long story.
Teyzen mi yazdı?
But don't worry about him. He's out of the picture now.
ESC'ye bassana 2 dakika. İkimiz de basalım.
Could you do me a favor?
Yok sorun yok.
Like what?
There's something I need.
What's that exactly?
Okuyorum ben bir yandan.
Nothing, man. It's simple. I just need you to watch my back while I get it, that's all.
İçin çakalı mıyım ben senin?
Sorry, not interested.
Evet.
You know what? Fuck it. I'll do it myself.
Wait, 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 wait.
What?
You can't just walk out of here.
Ya şu buruna bak amına koyayım.
Of course I can.
Şu burun güven vermiyor.
We're gonna both end up in the hole.
Well, I don't have a choice.
All right, all right, I'll help you. Just don't get caught.
Don't get caught.
Okay. Keep your eyes sharp.
Yeah. Okay, I'll distract the nurse. Just watch out for her.
Ölüyorum, ölüyorum. Sen saklan saklan. Çıkma bekle. Çıkma. Bekle bekle bekle.
Burada göremez.
What can I do for you?
Kaç abi kaç.
Do you know when I'm getting out of here?
Is that why you called me over?
Yeah, sorry. But I'm a bit bored here, you know?
I don't know. It's not up to me, but I'm sure it won't be too long.
Hadi.
I need to wait for that guard to move.
Okay. Thank you.
Oy oy ya.
Lan hemşire gidiyor.
Back to work.
Başka yere gidiyor ama benim bulunduğum yere değil.
Aga hemşire.
Oyalı.
Ha dur.
Sorry, I'm just getting restless here.
That's understandable.
Oyalayayım oyalayayım. Tamam.
Eğil eğil eğil. Eğilerek git.
So, how did you end up working in a prison?
I've lived nearby my whole life, so it just kind of made sense.
Shit, Vincent needs to do something about that guard.
Ne yapayım abi ben gardiyana?
It's hot.
Amına koydum onu.
Look what you made me do.
Hadi sağ.
Devam et devam et devam et.
This stain is never gonna come out.
Hobiye.
Captain is gonna kill me. Oh, I'm gonna need soap.
Dur dur.
Better head to the bathroom.
Hı, devam et abi.
Anything else?
İyi de benim olmamamı nasıl fark etmedi?
Dur ben hemşireye ayarlıyorum.
I'm really hungry. Could you get me some more food, please?
You were just served.
Benim yokluğumu nasıl fark etmedi?
Yeah, I know, but the last thing you served me, I wouldn't give that to...
Amına koyayım.
Benim de ağzım iyi laf yapıyormuş ha.
He, yavşadın resmen.
Üst araması var.
Hey, what are you up to?
Nothing.
Let's move.
Yeah, sure.
Ne yapacağız, kendimizi mi sakatlayacağız? Revire gelmemiş. E yine üst araması olacak. Buraya buradan sonra.
Ama o aşağıdan alacağız bence. Aşağı attı onu biraz.
Yok, pencerenin şeyine bıraktı. Çıkıntısı.
Tam kenara atmadı yani. Sanki böyle yerden uzanılabilecek bir yere koydu gibi.
Maşallah ya.
Evet Ayşe.
Ya da yani kakam geldi şu an.
So, what's your plan?
Kakam gelince ilham geliyor. İlham gelince de çiziyorum, bir şeyler yapıyorum.
Excuse me?
I know what you're up to.
I don't know what you're talking about.
Ne diyor?
Come on now.
Allah.
Kardeş şimdilik sıçacağız biliyor musun?
Look, I appreciate what you did back there, but you need to back off.
Ya, nasıl bir orospu çocuğu yani?
Hey, I'm sure you have good reasons to bust out of here, but I need to get out of here too.
What? Yeah?
Not my problem.
Aga
Just offering my
Hacım.
oyunu bir
help here.
Hey, you know what? I don't need your help.
durdurma şansımız var mı?
I can handle myself.
Yeah?
İkimiz de SC'ye bassak duruyor.
Like you did in the infirmary back there?
Tamam ben bastım.
You trying to be funny?
Ben de bastım.
No, I'm not.
Sen
Listen, I'm pretty much in on this.
yok durmadı ama
Just trying to make you understand that you could really use my help.
İstersen şimdilik burada bitirelim. Ben de yarın mesai var ya.
Like I said, I can handle myself.
fark etmez. İşim çok uzun değil yani. Hemen bir eşyaya bakıp geleceğim.
What about Harvey, then?
Nasıl dersen.
The fuck do you know about Harvey? Who you been talking to?
The walls are thin in here.
Sen oyna.
Am I supposed to believe that?
Ben hemen
Yok yok.
Let's just say that you and me have something in common.
Tamam ana menüye git.
We both
Ben de bugünlük bitireyim. İlk video için bu kadar kesit yeterli ya.